Ağırlıkları aynı olan K ve L cisimleri özdeş yaylarla tavana asılarak aşağıdaki düzenek hazırlanmıştır. K cisminin altına X, L cisminin altına Y cismi şekildeki gibi yerleştirildiğinde yaylar ikinci durumdaki konuma gelmiştir. Buna göre cisimlerin yük durumları ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi kesinlikle doğrudur diyor. Şimdi X ve K cismi birbirini itmiş. Dolayısıyla bunların aynı yüklü olduğunu, ikisi de artı ya da ikisi de eksi olabilir. Bunlardan herhangi biri nötr olamaz. İtme durumunda mutlaka yüklü olması gerekiyor. Ama çekme durumunda biri artı biri eksi, diğeri artı biri eksi olabilir veya biri yüklü diğeri nötr olabilir. Tersi de söz konusu. Diğeri yüklü öbürü nötr olabilir diyebiliriz. A, K cismi pozitif yüklüdür. Her iki durumda olacağı için kesin söyleyemeyiz. L cismi yüksüzdür. Y de olabilir. O yüzden bu da kesin söylenemez. C, K ve X cisimleri aynı cins elektrik yüküyle yüklüdür. Evet, K ve X kesinlikle aynı cins elektrik yüküyle yüklü. Doğru olan, kesin olan C'dir. Y cismi nötrdür. L de olabilir. O yüzden bu da değil. Cevabımız C şıkkı.